Merhaba değerli insanlar, Şemseddin Başak. Bakın, bütün ülkeye sesleniyorum, bütün insanlara. Yüreğinde haksızlık olduğunu hissedip de konuşmuyorsan kardeşim, sen zaten intihar etmiş, senin ölüde farkın yok. Sen eğer susmaya teslim olmuşsan, sen haksızlık olduğu bildiği halde herhangi bir paylaşıma yorum yapmaya bile cesaret edemiyorsan, fikrini söyleyemiyorsan sen zaten yaşayan bir ölüsün. Senin ölüden farkın yok. Korkmayın, çıkın, gerçekleri haykırın, çıkın haksıza haksız deyin. Haklıya haklı deyin. Zaten bunlar, bu sömürücü, Gladio, bu eli kanlı katil tayfaları böyle koyun gibi teslim olan bir toplum istiyorlar. İçinizde volkanlar kaynıyor. Haksızlığa tahammül etmiyorsunuz. Bunu dile dökün arkadaşlar. Sen dile dökmediğin an sen bir ölüsün. Kefenini giy, git kendini intihar et. Git intihar et daha iyi. Çünkü sen yaşamıyorsun. Sen teslim olmuşsun sömürüye ve doğacak çocukların da ahını alıyorsun. Selamlar.